Atayurt, 1 numara. Bu atın son derece iyi bir kan kaynağı var ve baba tarafından gelen güçlü genler ona avantaj sağlıyor.
Amir Ilyas.
2 numara. Yarış öncesi antrenmanları dikkat çekici. Bu onun hızlı bir performans sergileme potansiyeline sahip olduğunu gösteriyor. Onurlu Berk, 4 numara, bu atın yarış geçmişi etkileyici ve bu pistteki performansı göz dolduruyor. Akgüney, 6 numara, daha hafif kilosu onun için avantaj olabilir. Bu, özellikle bu mesafede önemli bir faktör. Başparmak, 1 numara, üst düzey performans sergileyen ve son yarışlarda iyi dereceler elde eden bir aday. Güçlü bir jokey ile sahada etkili olabilir. Saluki, 2 numara, geçmiş başarıları göz önüne alındığında, rakipleriyle mücadelesinde avantaj sağlayabilir. Son yarıştaki performansı umut verici. Akkor Ateş, 5 numara, genç yaşına rağmen göstereceği performansla dikkat çekebilir. Son 6 yarışındaki istikrarlı sonuçları ile potansiyeli yüksek.
Ron Weasley.
3 numara, son yarışlarında etkileyici bir performans sergileyen bu at, son 6 yarışında sürekli olarak üst sıralarda yer aldı. Yüksek handikap derecesi ile dikkat çekiyor ve güçlü bir şansa sahip.
Alone Alone.
1 numara, son derece tutarlı bir performans gösteren bu at, son 6 yarışında daima üst sıralarda yer buldu. İyi yönlendirmelerle kazanmaya yakın. Ateş Tufanı, 1 numara, bu atın güçlü bir kan hattı var ve son antrenmanları oldukça tatmin edici. Performansını artırarak podyumda yer alabilir. Karşıyakalı Pirenuri, 3 numara, hafif kilo avantajıyla dikkat çekiyor. Son yarışları gözetildiğinde formunu yükseltmiş görünüyor. D-Style, 6 numara, sağlam bir jokeyi var ve antrenörünün tecrübesi de düşünüldüğünde, bu yarışta beklenmedik bir sürpriz yapabilir. El Cacik, 5 numara, son yarışlarında gösterdiği performans dikkat çekici. Çeşitli mesafelerde elde ettiği iyi sıralamaları ile öne çıkıyor. Erken pozisyon alabilirse avantajlı bir konumda olabilir. Batı Mert, 1 numara, geçmişte kazandığı yarışlarla güven veriyor. Jokey ile uyumu oldukça başarılı. Bu da onun için büyük bir avantaj. Sert rakiplerle kapışmak konusunda tecrübeli.
Sultan of the Sea.
3 numara, son yarışlarında farklı taktikler deneyerek kendini geliştirdi. Sağlam bir tempoya sahip olması, onu yarışta daha öne çıkarabilir.
Margin Call.
1 numara, son 6 yarışında iyi dereceler elde eden bu at, form grafiğiyle dikkat çekiyor ve liderliği alabilir. Del Carmen, 4 numara, son yarışındaki etkileyici performansı, bu koşuda da iyi bir sonuç alabileceğinin sinyallerini veriyor. Ateş Bahar, 1 numara, son 6 yarışında elde ettiği sonuçlar ile dikkat çekici bir form grafiği sergiliyor. Hızlı start alabilme yeteneği ile öne çıkabilir.
Baba Yürekli.
3 numara, yarış boyunca gösterdiği tutarlılık ve son yarış performansı bu koşuda da şansını artırıyor. Sürati ve dayanıklılığı ile öne çıkabilir. Sarsala, 5 numara, yarış atmosferine hızlı uyum sağlayan bir potansiyele sahip. Önceki yarışlardaki takım çalışmaları bu koşuda avantaj yaratabilir.
Poker Face.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ve son 6 derecesinde birincilik elde etmesi, onu güçlü bir aday haline getiriyor. Eldeki handikap değeri de oldukça tatmin edici.
Must.
5 numara, yüksek handikap değerine rağmen son 6 derecesi iyi bir ivme kazandığını gösteriyor. Potansiyeli yüksek ve yarışta sürpriz yapabilir.
Boarding Pass.
2 numara, ilk altılarda düzenli olarak iyi dereceler alması, onun için olumlu bir referans. Form durumu oldukça tatmin edici. Rüzgar Su, 1 numara, son zamanlarda iyi bir performans sergileyen bu at, güçlü genetik yapısıyla dikkat çekiyor ve yarışta öne çıkma şansı yüksek. Şimşek Kıran, 4 numara, antrenörüyle uyumu ve pistteki deneyimi sayesinde, bu atın yarışta iyi bir sonuç elde etmesi bekleniyor. Şahkaya, 3 numara, geçmiş yarışlardaki stabil performansı ve jokey ile olan uyumu, onu kazanma ihtimali yüksek bir aday haline getiriyor. Bildikoğlu, 1 numara, son yarışlarında sergilediği performansla dikkat çeken bir isim. Hızlı bir başlangıç yapması halinde, pistte rakiplerini zorlayabilir. 2 Gayi, 5 numara, daha önceki yarışlarında iyi derecelere ulaşmışken, antrenör ve jokey değişiklikleriyle daha da güçlenmiş görünüyor. Afşıntay, 4 numara, ilk 6 yarışında tutarlı sonuçlar almış ve gelişim göstermiş bir at. Pistte avantaj yakalayabilirse şaşırtabilir.